Herkese yepyeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Günaydınlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz şu an dişçiye geldik Sümeyye ile beraber. Şu an burada kendisi kağıt dolduruyor. <laughs> Ee, annem gelin buraya geleceği kesin olduğu için ben ona bir iki hafta öncesinden randevu almıştım. Çünkü resmen e, dişçilerden randevu alamıyor. Bizim orada fazla dişçi yok zaten, annemlerin <laughs> orada tek tük. Onlar da çok dolu oluyor zaten. O yüzden dedim ki ben kendi dişçimden sana randevu alayım. Onlar da hemen verdiler zaten. Şimdi Sümeyye ile oraya geldik. Bizimkiler de evde, Zeyd Mirza da kreşte, sabah babası götürdü. Annemler de biz çıkınca, yani evden çıktığımız zaman uyuyordu zaten. Biz de şimdi geldik böyle. Bu arada o kadar aslında yorgunum ki dünden dolayı. Dün kına çok eğlenceliydi. Hiç oturmadım ama gerçekten full oynadık yani Güldane ile. Bayağı iyiydi, güzeldi gerçekten. Ee, öyle. Şimdi Simiş kağıt, şimdi Sümeyye kağıdını doldursun, ondan sonra muhtemelen dolgu yaptıracak. Şu şeylerinde hastalık falan var mı? Bağışıklanma onları soruyorlar. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Tekrardan burada yok. Canlar biz dişçiden çıktık. Hemen burada Lidl vardı. Lidl'e geldik.
Bunu bir koklasana, nasıl güzel.
Her yer çiçek resmen. Şey, sevgililer günü ya yarın. Ama yani böyle günlere hiç önem vermeyiz pek ya. Eskiden çok şey yapardık, böyle kutlardık da yani. Evlendikten sonra bir zaman sonra insan hevesini alıyor her şeyden.
Hep çürümüş.
Ama yine de hani şimdi Allah var. Akif bütün özel günlerde yine düşünür eder ama. Evet, bu bayağı güzelmiş.
Yerleri çürümüş.
<laughs> Şimdi Akif vlogumdan izler, buradan gelip alır. <laughs> Cem de yok, şaka. Ee, şimdi arkadaşlar ne alalım Simiş? Kahvaltılık, salatalık alalım. Bu salatalıklar da yani artık ne kadar iyiyse bilemiyorum. Gel. Taze ekmek falan alalım mutlaka.
Türk iş biberler gelmiş yine. <laughs> Hmm. Aa bak. Kalp kutulu çilekler bile gelmiş. Ay süt alayım da unutturma.
Abi şöyle soğuk kahve içse bir şey olur mu?
Dedi mi dişçi bir şey?
Pek bir şey yeme dedi. Dedi muz yiyebilirsin ya da çorba içebilirsin.
Bilmiyorum.
Dedi uyuşukluk gidene kadar sert bir şey yeme dedi.
Kaç saat yeme dedi. Ya al evde içersin.
Tamam söyle ben de.
Tamam işte al evde içersin. Hemen içme, biraz bekle bence. Bunlar neymiş canım? Pastalar. Canlar biz tekrardan eve geldik. Şöyle ufak tefek bir şeyler aldım Lidl'den. Şöyle ekmek kahvaltılık. Bir de bunu gördük. Bunu şimdi birazdan kızartacağım kahvaltıya. Böyle Aufstrich peynir falan aldım. Zaten büyük alışverişe de gidilmesi lazım da şimdi böyle tek tük aldım hemen hızlıca bir şeyler. Annem de çayı koymuş. Şimdi hemen hızlıca bir kahvaltı hazırlayacağım. Arkadaşlar annem kaşla göz arası. <laughs> Herkese farklı bir tabak getirmiş resmen. <laughs>
Mavi benim.
Anne ama bunu nasıl nasıl buldun böyle?
Mavi benim. Abi ben bunu istemiyorum. Makinadaydı ya, dedim bu iş çıkmasın diye.
Ha. <laughs> Makinedekileri almış. Ay vallahi.
Ben güzel tabak severim, mavi benim.
Ay ben de onu çok seviyorum. Ben gidip de, gideyim de kendime ben de ondan getireyim.
Das ist mein Teller, okay?
İnsan güzel tabakta yiyince daha mutlu oluyor. Daha keyifli oluyor.
He he. Sen hadi mavi senin olsun.
Bir de <laughs> bir de kruvasan falan e, pişiriyoruz.
Sen de siyah var.
Onlar da getirelim.
He, onu sarı fırına sürdüm.
Pommes kruvasan. Sonra yeriz.
E dedim yerleştireceğiz, geri tabak çıkaracağız.
Bir de ekmek aldık şöyle. Aynen.
Ne gerek var değil mi abi?
Yo mantıklı, boş ver.
Kolaylık.
Oturayım ya.
Kolaylık.
Bize afiyet olsun.
Kraliçe Elizabeth. Zum Tisch.
Kruvasanlarımız da geldi.
Can öyle diyor ya, kızlar gelmedi diyor, Kraliçe Elizabeth masaya geldi.
Sen aşağı mı indin annem?
He?
Aşağı mı indin bu sana?
He, indim size kroson aldım.
Aşkım bu buzluk kruvasanı.
Sabah sabah kaynanan sana kroson açmış.
<laughs>
Açabilirsin.
Canlar, Zeyd Mirza da kreşten geldi. Şimdi ben onlarla oyun oynayacağım. Ben böyle yeni bir şey almıştım. Bunu şimdi açıp beraber oynayacağız.
Yeah. O ne?
Böyle renkleri e, bir tarafa ayırıyoruz böyle topları.
Bak açalım bir ne var?
Şöyle cımbızla alıp koyuyoruz. Açın bakalım.
Ben açayım mı?
Dur ben aç. Dur, dur, dur saçma.
Bunu ben iki hafta önce falan sipariş etmiştim Temu'dan. Öyle unutmuşum.
Bak.
Şimdi göstereceğim nasıl olduğunu.
Tamam tamam gel sen aç bir kere de gel.
Bakın buraya takıyorsunuz.
Tamam şimdi kapatın da bir çocuk açsın kız bir kere.
Ha tamam. Bir kere de Zeyd atsın.
Bekleyin şimdi bekle.
Hı.
Şimdi zeytin.
Cımız bende.
İlla biri bir şey yapınca diğeri de yapacak.
Hadi aç aç sen de.
Ben size anlatacağım şimdi bu oyunu, tamam mı? Aşkım sen şöyle tut bir. Şuraya elini değme.
Tamam.
Şimdi bunları buraya takıyoruz çocuklar.
Oo. Tamam. Ama ben hepsini takacağım.
Renklere göre. Tamam. Şu Azat da taksın.
Ya biraz biraz da Azat taksın.
Birazını Azat takacak, birazını sen.
Bir, iki, üç, ah. Ver Azat'ı da ver.
Ben hepsini takacağım.
Azat'ı da ver.
Öyle değil, böyle bak.
Hı.
Sen oynayacak mısın?
Evet, ben de oynayacağım. Bakın bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu zeka oyunu.
Nasıl?
Şimdi burada bir sürü kartlar var değil mi?
Ama Zeydo uzakta Zeydo uzakta dur.
Şöyle. Rengarenk. Şimdi bir tane seçelim.
Ben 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 bunu.
Mesela şu. Mesela.
Aynısını yapacağınız.
Bunun aynısını yapmanız lazım. Anladınız mı?
E, bu renklerimi doğru mu koymam lazım?
O topları o kutunun içine dökeceğim Rümeysa.
O nasıl ya?
Aa doğru. Durun şimdi bakın ben size göstereceğim çocuklar.
Tane kaldı.
Açık açık.
Bakın. Ich zeige euch das hier.
Anne yaptım.
Tamam. Ve şimdi beni dinleyin. Ben size... Dur bekle.
Renkli aldım.
Öyle değil aşkım bekle. Yok öyle değil.
Hayır daha değil öyle.
Ben anlatacağım. Koy buraya.
Tamam.
Bak Azat sen de ver. Abla şimdi size bir göstersin. Şimdi burada bunlar var ya. Bak burada da beş tane şişe var. Ve ilk şişede en altta sarı var, sonra lila var.
Anne ben bunu böyle
Yani hayır aynısını bak resimdekini yapacağız. Seyit nicht so.
ben öyle istemiyorum.
Ama öyle değil anneciğim.
İstiyorum ben.
Bak böyle. Önce böyle sarıyı alacağız.
Orange
Schau mal. Zuerst gelb. Seht. Zuerst gelb und dann dreimal lila. Anladın mı? Sen anladın mı Azat?
İlk Ama ben yapamıyorum.
Bak schau so.
Ben de lazım ondan.
Bak. Şimdi üç tane, bir tane daha. Şimdi bak aynısı oldu bunun. Şimdi bunu yapmanız lazım.
Ama sen yardım etmiyorsun ki.
Yok ben yardım ediyorum da Zeyd şu an biraz kendi kafasına göre hareket etmek
Oy.
Seyit bunun aynısını yapmasın.
istiyor.
Şimdi burayı yapacağım. Önce bunlar geliyor. Evet. Hayır oraya değil. Ha oraya.
<laughs>
İşte denk getirmesi lazım. Biraz böyle şey el becerisi.
Gerçekten zeka oyunu.
Zeyd bitirsin bir tane şişeyi. Bak bunu ben yaptım. Bunu Zeyd yapacak. Bunu da Azat yapacak. Okey? Hep sıra sıra yapacağız.
Tamam. Şimdi hangisi geliyor sırada?
Hı?
Hangisi sırada şimdi?
Welche Farbe kommt jetzt, Zeyd?
Bir, iki, üç, dört.
Nochmal gelb, oder?
Nine. Nine.
Achso, hat er schon zweimal?
Siyah, orange.
Evet.
Siyah yapacaksın, evet.
Siyak. Siyak diyor.
Siyah.
Evet.
Aynı, ay, ay.
Hayır.
Ayy!
Anne bu ne böyle bu suyu bırakmışsınız?
Hadi gel gidelim.
Bunlar da neymiş? Anneanne ne almış size?
Onu bırak Seyit. Anne almış.
Was ist das?
İyi hadi.
Annem yine alışveriş yapmış. <laughs> Yukarı bırakmış asansörde geri gitmiş resmen. Annem dışarı çıkmıştı arkadaşlar. Ay çok komik anne. Resmen kapının, kapının önüne bırakmış gitmiş.
Sie ist einfach weggelaufen. Niye onları gözükeyim dedi.
Ay inanmıyorum anneye. Bulvar'a gitmiş, bir şeyler almış. Kapıya bırakmış, geri kaçmış.
Çocuklar görmesin diye herhalde.
Biz görmeyelim diye.
Hı.
Ay.
Bu avara şey değil, aa değil mi?
Kesin şimdi Woolworth'a gitti ya, bence bunları bıraktı, Action'e gidiyor şimdi de. <laughs>
Vallahi bu kadın bu alışveriş sanıyor.
Ay neler almış böyle.
Önce çorba
Anacığım neler almış böyle.
Tamam, bu tane
Neyse sonra bakarız. Çocuklara ben de çorba yapmıştım. Çorba içiyorum şu an. Viyana'nın bugünkü sisli havasına bakar mısınız? Biz Akif'le çıktık şimdi.
Fatih, Fatih.
Çocuklar evde kızlarla. Ee, spontane <laughs> markete gitmeye karar verdik. Çünkü kocam bey içli köfte istiyor ve anamın içli köftesi üzerine de tanımam zaten. Akif de bayılıyor.
Bende yok.
O yüzden e, annem bize <laughs> malzemeleri söyledi. Biz onları almaya geldik. Çiğ köftelik bulgur falan. Ha yok, çiğ köftelik değil, içli köftelik bulgur. Ay yeşil ışık. Ay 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 ay. <laughs> Şey, mağaz, e, dükkanlar kapanacağı için buraya geldik. Kocişle.
Nedir bu? Çiğ köfteli bulgur.
Şey var mı acaba içli köftelik?
İnce bulgur.
Bak o da çiğ köftelik.
Çiğ köfteli.
Annem dedi ki eğer içli köftelik yoksa şey alın dedi.
Aa burada bir şey. Aa.
Aa o mu?
Bu neymiş?
O da çiğ köfteli.
Çiğ köftelik. İçli köftelik yazıyor mu ki?
Öyle var ama çok böyle her yerde olmuyor. O zaman şey alırız ya.
Aha. Şuradaki ne?
Normal.
Çiğ köfte. Şuraya baktım şu. Çiğ köftelik. İr, irmik. İrmik istiyordu.
Aa evet.
İrmik bu değil mi?
yirmi iki mi dedi? Emin misin?
İrmik abi. He.
Bakayım, tamam.
He, irmik alalım.
İrmik.
İrmik dedim değil mi?
Dann nehmen wir einmal çiğ köftelik çünkü yok. Esmer değil değil mi?
Hani irmik tane yokmuş.
Normal. Bakayım, hep köftelik var çünkü. Çiğ köftelik alalım aşkım o zaman.
Ha. Şunu.
O ne? O da
Köftelik bulgur. Bulgur köftelik.
bence annemin kullandığı markalardan alalım.
Sen hangisi şey?
Şunu alalım Duru.
Aa, al.
Bildiğimizden şaşmayalım.
Aynen.
Tam bundan bir tane al. Soğan aldık, limon alacağız.
İnce bulgur.
Evde limon az kaldı. İçli köfte limonla yenir bol bol. <gasps> Sıvı yağ çok lazım kızartmak için.
Aynen.
Evde bir şey yetmez. Bir şeyden daha az kaldı. Yarısı kaldı.
Tamam alırız buradan bir şişe daha.
Burada var mı? Vardır değil mi?
Şişe daha alırız.
Gel bir bakalım. Aslında Hofer'e gidebilirdik de.
Aa Fatih, Fatih. O şey kaça da açılır Hofer?
Kapanacak bir yarım saat. Ich glaube bis acht mı?
E, aynen.
Ya da yedi mi?
Hofer'den alırız o şeyleri.
Yedi buçuk mu acaba? Hı?
Bilmiyorum. Ee,
Sıvı yağ burada da olması lazım. Öbür taraf. Aa, burada. Ama çok kaygan, dikkat et.
Neyse,
Şuradan bir tane alalım diyeceğim ama Sonnenblumen.
Dasti alayım mı Dasti?
Yok ya.
Alalım bir tane.
Hı hı, var ya evde. Canlar, biz annemlerin yanına geldik.
Kaçak annesini buldular. Yemin ederim kaçtım geldim de buldular.
Akif'le baskına geldik.
Ama suç bende.
Burada.
Şansınız yok.
Story'de dersim akrabama gidiyorum, akrabam
Ne oldu?
Bir akrabam o da burada.
<laughs> Açık adres verdim.
Ama bekliyordum. Cana dedi ya gelecek ay on günde gelecek.
Ay. Bulduk sizi, bulduk.
Açık adres.
YouTube'a dün bakınca dedim acaba niye gelmedi, geleceğim dedi ya.
He.
Dün sıradaydım.
Aynen. Şu an Schnitzelci'deyiz.
Biri de
Akif de burada. Biz alışveriş yaptık da.
şeyi alt üst ettim Rümeysa bel bulfurdu.
Ay Vulvat'tan sen neler aldın? Daha bakmadım da bir sürü şey almışsın yine.
Ee, şey, sana da güzel bir şeyler aldım.
Ay bana niye aldın?
Ben dayanamıyorum, sana illa güzel, çok güzel bir şeyler aldım.
Ne aldın? Ne ama?
Sana sen o
<laughs>
Bir şeyler dediğine göre pazar
baharatlıkların beni
Ay
şu an.
sinirletiyordu ya.
evet, onlar bayağı <laughs> şey.
Çok güzel baharat şişeleri gördüm şöyle.
Allah razı olsun.
Hiç zahmet etmeseydin ya.
Ben bildim çünkü niye biliyor musun? Oraya dedi bu ne kız böyle şey yap dedi. İşte aldı. Ben biliyordum, bana içime doğdu vallahi diyorum bak.
Gittin aldın mı?
Ve böyle şişeler böyle açılıyor, tuzluk gibi değil ama.
Dedim kay... Orada diyecektim kaynanam bak.
Ha,
Orada diyecektim kesin.
Aslında şeyler vardı, böyle kaşığı da vardı yanında, onları pek sevmedim.
nasıl acaba?
Çünkü vakumu hiç hoşuma gitmedi.
Ha,
Bu vakumu güzel.
doğrudur.
Hem de küçükler.
Bakarız evde.
Ona göre box aldım. Ay bir şişeler var. Mesela kendimi zor tuttum.
Ay evet.
Allah'ım beni şaşırttı, oraya koydum, çıkamadım.
Anne sen artık bir dur dur.
Can da yoktu ya.
Ay evet. Can abi yok.
Ama çok güzel şişeler
Ne alırsan
Ben
gelmiş.
kâr şu an.
üç elliye Rümeysa bitmiş.
evim kadar kasapçı mı?
Bir tane kalmış. E, o bir taneyi de dayanamadım. O kadar güzeldi ki yine de aldım bir tane.
Neyi?
Şişe
He.
Canlar biz şu an çiğ köfte yemeye geldik kız kardeşlerimle. Bu arada Akif'le annem eve geçtiler. Biz de dedik kızlarla çıkalım. Çünkü Sara çiğ köfte yemek istiyordu. Sara sen söyle kendinkini.
Ee, bence hepsi olsun.
Şimdi burada yiyeceğiz. <laughs> Bunu da al bence. Doritos.
Onu mu yok, onu istemem.
İstemiyor mu? Çok güzel oluyor.
Vallahi.
Çıtır çıtır. Ama video willst natürlich. Canlar biz eve geldik. Çiğ köfte yemiştik. Oradan da Kaiserschmarrn falan aldı kızlar. Denemek istediler. Geldim ve neyle karşılaştım? Bu annem hiç boş duramıyor. Sizin anneleriniz de böyle mi? Vallahi bakın bana ne almış. Böyle şişeler almış. Yeni baharat şişeleri.
Çok muydu?
Yok. Oğlan her şeyi
Vii.
Neyse yarın yarın.
temizlemiş, sormaya bile utandım. Haydi çıktı.
Kız belki yapardı kız.
Ay.
Anne yok, sordum yok dedi valla.
Şöyle e, Vulvat'tan baharat şişeleri almış. Acayip tatlı duruyorlar. Şu an yo hiç de ucuz değil.
Ucuzdu diye aldım.
Tanesini bir kaç?
bir yirmi beş.
bir yirmi beş almış.
Bu kimyon Rümeysa. Kendi Amazon'dan isimler sipariş et. Böyle durchsichtigler, transparanlar isimleri yazıyor.
Ha.
Çok güzel etiket he.
Kendisi mi yazılı?
Kendinden yazılı.
Ama Türkçe mi yazıyor? Ne yazıyor?
Türkçe yazıyor.
Echt?
Vallahi sen hiç görmedin Amazon'da onları.
Ha, hiç görmedim.
Tamam doldurduk.
Bu karan.
Keşke buraya iki tane eksikmiş ya. Tüh.
He.
Kara pul biberime yetmedi ya.
Olsun. Bir de şöyle ay hıçkırık tuttu. Şöyle bir şey almış.
Sepet de aldım direkt.
Güzel duruyor vallahi.
Neyse dur bunu da bir pul biberini de bundan bir tanesine boşaltayım da.
Canlar annem şöyle içli köfte yapıyor. Ben de şimdi deneyeceğim de anne seninki gibi olmuyor ki ya.
Ya öyle hemen olur mu Rümeysa? Ben buna yıllarımı vermişim öğrenmek için.
Yani sen yapa yapa artık ustası olmuşsun yani.
Bu daha farklı.
Bak şöyle yapacağım.
Evet. Ama gözünüyor anne.
Bak elinin kuruduğunu hissettiğin an elini az bir şey ıslatacaksın.
Islatacağım mı?
Gözünüyor ama.
Ay Cemil Cemil.
Ya artık usta gibi oldum sayılır.
Ne açtın?
Bunu iyice incelteceksin eline. Böyle bastıracaksın, çevireceksin, bastıracaksın.
Evet.
Aferin.
Anlatması zor şu anda.
Yiyebileceğimiz bir şey değil bu.
Akif de Akif de üzülüyor annem eş çıkardı diye diyor. Nereden söyledim diyor bu kadını yoruyor.
O sanıyordu ki kolay oluyor ama ben alışmışım artık. Vallahi bana göre kolay artık.
Yok çok yapmışsın ama anne. Ben bir
Evet.
Yapmışken dedim buzluğa koyayım.
seferlik yerim ben.
Oğlum iki üç tane içinde hamur yorulur mu?
Hayda.
He.
İçinde
İncelme kız daha şuna bak yarı bile
Allah Allah razı olsun ya.
bir bak.
olmamış.
Ben de şimdi deneyeceğim ama.
Ama çok farklı
Ama böyle yuvarlak yapıp mı başlıyorsun?
İstersen toturlak da yaparsınız, onları haşlamalık yaparsınız.
Ha, evet.
Bunları kızartırsın, yuvar, içini doldur, yuvarlak böyle
Ya
Haşlamalı da
böyle.
haşlama, yok haşlama olmaz boş ver.
güzel.
He, kızartma da bu şekil.
Ama o yuvarlaklar ha o da zaten bak.
Bak ne kadar kaslıyım.
Nasıl? O aynı fark etmez hani kolay olmasın.
Yuvarlağı da kızartırız.
He, yuvarlak da kızardı, bunlar daha koya modelli diye.
Vay, çok kaslıyım. O ne?
Uygar.
Aslında normalde istediğin gibi yap.
Yok fark etmiyor yani benim için böyle de kolay öyle de sadece
Dur.
Çok var, yardım et.
elim bulaşıyor.
Beraber bakalım, sen de bak.
Hmm.
Daha kaslı olacağız.
Ben küçük küçük yapıyorum kızlar, normalde koca koca yapıp iki dakikada bitiriyorlar.
Ay buna bak.
Ama benimkiler gerçekten şu kadar küçücük yapıyor.
Sen ama biraz özeniyorsun anne, o kadar özenmene gerek yok ki.
Evet özenme.
E, yok olmaz.
Vallahi özenme.
Benim namım lekelenir. <laughs>
Ay öleceğim.
Ben, ben illa bir şey yaptım mı ya düzgün yapacaksın ya hiç yapmayacaksın. Ha keyfim.
Beraber yapalım mı?
Bitti bak aha.
Yok, ihtiyacım yok.
Böyle makyajını da yapın. Bakın hasarı masarı varsa da böyle düzeltin elinizle.
Oo. Pürüzsüz.
Pürüzsüz içsiz köfte.
Bu çok zor.
Heh.
Bunu yap.
Afiyetçe yesinler işte. Dolaba atı donar sabah yerleştiririm.
Elinde ne bir şey
Evet.
Şimdi biraz da kızartırız size yersiniz.
var?
Allah'tan artık dolabım da büyük. Ay
Bak,
He.
ben çok doluyum. Ben bugün belki bir tane tadına bakarım da yemem yani.
memende memende ne bir şey var?
He.
Çünkü bu
Çünkü yedik.
Akif aç sabahtan beri bekliyor yazdı.
Hayır, bu çok
Evet.
Ee, çikolata yedim iki tane.
Sen şnitzel yemedin mi?
değil mi?
İkincisi de şöyle bir şey yedim sadece. Şey yedim öyle.
Azat, Zeyd de şnitzel yemiş miydi?
He beraber yediler o getirdim şnitzeli.
Yediniz mi Azat?
He yediler.
Zeyd sen de mi yedin?
Bileydim yiyecekler onlara ekstra yapar getirirdim ben
Anne.
He, olsun.
ne bileyim.
İçli köfte de yerler.
Anne ben de oynamak istiyorum.
Tamam sıra sıra oynayın tamam mı?
Ben bir tane e, az bir parçasını yedim öbürünü çok yiyemedim zaten ben de fazla yiyemiyorum.
Veriyor musun? Verecek mi?
Azat biraz evvel oynasın.
Ben içinde ben.
Çok porsiyonlarda büyük şnitzelci ya.
Evet ben.
Acayip üç tane büyük koyuyorlarmış.
Aynen.
Şefler diyormuş ki doldur insanlar aç kalkmasın masada.
Değil mi?
Ben oynayayım sana
Ne güzel.
Evet çok güzel.
vereceğim, tamam mı?
Neyse hadi yapalım.
Laptopun kırılmış bile.
Ben de şimdi deneyeceğim.
He, sen de dene de.
Bu benimki gibi.
Yıka.
Hmm.
Enişte.
Ellerine kollarına
Efendim.
Sulu sulu yağlı yağlı.
sağlık.
Ee,
Annişim.
Aa, bol sesi.
bu da minik.
Akif şu an gömüyor.
Çıtır çıtır.
Limon da elinde.
Yo, çok güzel olmuş tadı.
<laughs> Ellerine sağlık.
Çok güzeldi vallahi.
Ana küçük
Eline
Aa
vardı.
sağlık.
Onu Mimi'ye yaptım,
baby.
Baby bak Mimi.
yemiyor.
Baby.
Baby.
Serçe moy.
Gel.